Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük mavi yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirinler derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı. O kötüydü. Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi ele geçireceğim. Hepinizi. <laughs> um, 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 um. Sizi yakalayacağım. Ölmek bir gün keyfini bulacağım. O zaman, o zaman pişman olacaksınız. Bir gün ormana yolunuz düşerse etrafı dikkatlice dinleyin. Belki Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz. güzeller şirin kristal çiçekleri. En sevdiğim çiçeklerin hepsi burada. Aa, hem de sarı. Şirin! Ay, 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 ay. Bak ne kadar çok odun topladım. Aa. <laughs> Sakar! İmdat! Ee, şirin! Ne oldu? Neredesin Şirin? Aşağıdayım. Ee, aşağısı neresi? Ee, oh, aşağı burasıymış. Evet, ve şimdi ikimiz birden aşağıdayız. Ee, evet, ne tesadüf değil mi? Oh <laughs> şaka. Şimdi buradan nasıl kurtulacağız? Aa, sen merak etme Şirine, ben şimdi yukarı tırmanırım. <laughs> en azından hala denemediğimiz bir yol daha var. Nedir o? İmdat! İmdat! Bizi kurtarın, imdat! yaramıyor. Hiç kimse bizi duymuyor. Ne yapacağız şimdi? Bu da ne? Belki de Şirin babadır. Şaka. Şirin baba hırlamaz ki değil mi? Ne? Lezzetli bir tavşan yakalıyorsun ve sahibine haber bile vermiyorsun. Nankör hayvan. Eğer onu benim için yakalamadıysan bundan sonra sana bir tek kemik parçası bile vermem. Ah kemikten söz edince tavşan ızgara pek güzel olur. Aha işte yakaladım. Aa siz kimsiniz? Ooo sasasakar ben de şirine yani ben aslında. Biz şirinleriz. Şirinler bu inanılmaz. Bütün dünya sizin gibi küçük yaratıkları görebilmek için sıraya girecektir. Ama önce Büyük Bombaston gezgin şovunda birkaç küçük numara öğrenmeniz gerekecek. <laughs> Benim sevgili küçük yaratıklarım bu dünyadaki insanların görebileceği en güzel ve en sıradışı gösteri olacak. Tamam bir hiç numara bilmeyi bilmiyorsunuz. Ee, ben birkaç numara biliyorum. Hayır Sakar bilmiyorsun. Elbette biliyorum Zeynep ee, o, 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 özür dilerim Şirine. Şimdi beni anladın mı? Hiç önemi yok. Ben büyük bombaz bu boş kafalı hayvanı bile eğittikten sonra... ...sizinle harikalar yaratabilirim. Ben. Sessiz ol bu küçük yaratıklar sayesinde senin o berbat gösterilerine birkaç seyirci toplayabilirim. Gidiyoruz Şirin Baba Bizi Hatta Bulamayacak Evet Köyümüzden Oldukça Uzağa Gidiyoruz Hey O Çiçeklerle Ne Şirin Demeyi Düşünüyorsun Şirin'e Şirin Baba içi Biz Bırakıyorum Sakkat. Şirinsiniz! Şirine! Dikkatli bakın Şirinlerim, onları bulmak zorundayız. Torun! burada bir şeyler var. Çiçekler! Ah, Şirine çiçekleri çok sever. Sakar'ın topladığı odunlar da burada. Peki şimdi onlar nerede? Kayıp Şiriller için şiir nerede? Bizim küçük dostlarımız şirinler... Şiirden nefret ederim. Şirin baba, şirin baba! Bak bir devin ayak izleri. He. Bu izler bir insana ait olmalı. Şirin baba, bak tekerlek izleri de var. He. Bulmaca yavaş yavaş ortaya şirinlenmeye başladı. Ama bütün bunlar ne demek oluyor Şirin baba? Bu demek ki Şirin'e ve Sakar bir insan tarafından kaçırıldı. Kaçırıldı mı? Kaçırıldı mı? Bu tekerlek izlerinin nereye gidiyorlarsa takip etmek zorundayız. Daha hızlı, daha hızlı tembel hayvan. Ve sen neden durmadan havayı koklayıp duruyorsun Bekim? Bana bir şey mi anlatmaya çalışıyorsun? Bunu anlamayacağım mı sanıyorsun sen? Ha bu da ne? Aha! Demek sorun bu. Hıh! Şimdi niçin durduk? Özür dilerim küçük yaratıklarım ama kurtarıcılarını ser kimse artık sanırım bu küçük takibin sonuna geldik. <laughs> Aman tanrım, burada bir sürü tekerlek izi var. Biz hangisini takip edeceğiz? Şimdi onları nasıl vuracağız Şirin Baba? Bu yol, insanların yaşadığı bir kasabaya çok uzak değil. Bu taraftan gitmiş olmalılar. Biz de o tarafa gideceğiz. İnsanların köyüne <laughs> mi? Orasının çok tehlikeli bir yer olduğunu biliyorum ama başka şansımız yok Şirinlerim. Peki, Peki Şirin, şirin Baba! Hayır, hayır, hayır! Bir kez daha deneyin! Ve bu sefer şunu doğru yapın! Peki efendim! <gülüyor> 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 Blaster ne yaptığını sanıyorsun sen orada, ha? Evet, geç bakalım geriye, hadi! Lütfen Bay Bombas, bu numaralar bizim için çok zor! Bunun hepsini yapmak zorundasınız! Evet, büyük bombastın gösterisi için hazır olun. Daha hızlı. Çok hızlı gitme Sakar. Hızlı olan ben değilim, top çok hızlı. Aa! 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 Yapabileceğiniz bir numara buluncaya kadar denemeye devam edeceksiniz. Hadi bakalım. Daha ne kadar yolumuz var Şirin Baba? Çok fazla değil. Daha ne kadar yolumuz var? Aynı şeyi bana tekrarlatmayın! Evet işte bu! Devam edin, bir giy, bir bir Sence de güzel görünüyorlar değil mi, Blaster? Evet şirinler, bu kadarı yeter! <laughs> sanırım artık küçük bir gösteri için hazır sayılırsınız. <laughs> Kaybettiğimiz her dakika uçan para demek. Aa, şaka baksın her şey ne kadar büyük. Evet, Şirin babanın bizi burada nasıl bulacağını çok merak ediyorum doğrusu. Hey taze balık, taze balıklarım var. Burada bekleyin küçük Şirinlerin ben çevreye bir göz atmaya gidiyorum. Çok dikkatli ol Şirin baba. Ama Tanrım! Hey, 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 hey! Bir şey görebildin mi Şirin Baba? Evet, büyük bir araba tekerleği neredeyse beni ezecekti. Şirin Baba, burada bir sürü araba var, onların hangisinde olduğunu nasıl bulacağız? Onları buluncaya kadar tüm arabalara bakacağız Obur. Arabalardan nefret ederim. Gözlerinize dört çelenleyin, hiç kimsenin bizi takip etmesine izin vermemeliyiz, anlaşıldı mı? Ay! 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 Herkes iyi mi şirinler? Ay, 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 ben iyiyim güçlü, ucuz atlattık. Ne kadar da yakından geçti. O kadar yakından geçti ki, tüm hayatım bir şerit gibi gözümün önüne geldi. Ne kadar eğlenceli bir hayattı. Sorun biraz, somurtkan nerede? Ne? Ha? Kalabalıktan nerede? Hayır Kalabalıktan nefret ediyorum! Tu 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 tu! Numaralarınızı çok daha dikkatli yapın. Yakında beni çok zengin ve ünlü biri yapacaksınız. <laughs> ve sen boş kafalı köpek, ben bu posterleri köyün duvarlarına asarken sen de küçük yıldızlarımıza gardiyanlık yapacaksın, anladın mı? Onlara en ufak bir zarar gelmesini istemiyorum. Kafuna iyice bunu sok. Ama bu iş zamanlıkta iğne aramaya benziyor Şirin baba. Kese Sakar ve Şirin'e yakınlarda bir yerde olmalılar. Ve onları almadan buradan gidemeyiz. Anlaşıldı mı? Biri buraya geliyor ha. biz sadece numaralarımızı çalışıyorduk. <laughs> ha, bu işe yaramıyor Sakar, buradan asla şirinler miye Evet! Ve bahse girelim ki Blaster buradan gittiğimize çok sevinecek. Sakar, bana harika bir fikir verdin. Ha, öyle mi? Biliyor musun Sakar, eğer biz buradan kaçabilirsek... ...Blaster tekrar bu şovun tek yıldızı olabilir, değil mi? <laughs> Ama bizim gibi iki küçük Şirin'in bu kocaman kafesten kurtulması hiç olanak yok, öyle değil mi? evet, hiç yok! Oh, sanırım burada sıkıştık! Zavallı Blaster asla tekrar şovun tek yıldızı olamayacak! hiç kimseye söylemeyeceğiz. Öyle değil mi Sakar? Ne, neyi söylemeyeceğiz Şirin'e? Ah, <laughs> oh. önemi yok Sakar. Hadi gel gidelim. <gülüyor> <gülüyor> Nereye gidiyoruz Şirin'e? Baba Sakar'cım gideceğimiz... her yere hadi. <laughs> oh. Şimdi neden durdun? <laughs> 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 Ay, A oh, ay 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 ay, ay. ay. ay, ay. o oh, tanrım. Oh, bu, bu oh. Bu felaket. Oh, oh, aman tanrım, bombasta çivi torbasına düştük hemen buradan çıkmamız gerekiyor hadi. Tanrım. Tanrım şimdi seyirciler ve onların paralarını beklemeye başlayalım. <laughs> her tarafı aradık. Her tarafı, her tarafı. Her tarafı, her tarafı, her tarafı aramaktan nefret ediyorum. Şirin Baba, Şirin'e ve Sakar'ı bu koca köyde bulacağımızdan emin misin? Elbette eminim! Yani sanırım. Kaçtılar mı? Sana onlara dikkat etmeni emretmiştim, değil mi? Sen büyük bombasla nasıl karşı gelebilirsin? Bunu sana çok kötü öğreteceğim. Benim küçük yıldızlarımın kaçmasına nasıl izin verirsin? Kapa çeneni. Ben konuşurken susmasını... Aha bu da ne? Koş Şakar koş. Koş ve onları yakala. Şakar hadi diğer tarafa koşun. Beni izle Şirin'i. Eşeği aramıyoruz. Sana Şirin'leri yakalayacaksın dedim. Sakar buradan kurtulmamızın başka yolu yok. Sakar! <laughs> Gördün mü? <laughs> Bir de bana Sakar derler. <laughs> Şimdi sırası değil, gitmemiz gerekiyor. Demek Ayy. buradasınız tam zamanında. Birazdan şov başlayacak çocuklarım. Ya <laughs> <laughs> Ah Azman, bizim için ne kadar güzel bir hava değil mi? Herkes sevindi ve her yer bizim. <laughs> Bu kadar önemli bir günde yağmur yağması ne berbat bir şey. Bütün planlarım mahvoldum. Gösteriye hiç kimse gelmiyor, biz para kazanamıyoruz. <gülüyor> <gülüyor> Bu kadar <laughs> mı? <mi? gülüyor> ah şirinler, demek buradasınız ha, çok sevindim. Bugünün harika bir gün olduğunu biliyordum. <laughs> Dur bakalım dostum. Şovumuz neredeyse başlamak üzere. Heyecanlı mısınız? Ha, biraz rahatlayın. Sadece bir tane seyirciniz var. Ve bir peni hiç yoktan daha iyidir. Şimdi sizlere şirinleri... Ha? sirine gargemen nereye gitti acaba? İşte buradayım. Sonunda avucuma düştünüz sizi mavi suratlı bücürler sizi. Sessiz ol Azman. Aaa cici köpek, ben sadece küçük dostlarınıza yakından bak bakmak istemiştim. Yani ben, ben onlara bıraktım Her Şey keşke kalsaydım ama gitmeliyim şimdi. Gerçekten gitmem gerek! Aa! Bırak, bırak, bırak! Nereye gittiğimi göremiyorum, bırak beni diyorum! Oh. Oh. Ne yapıyorsun sen? Demek e çoğu para vermediniz demek istiyorsun ha? E e hayır, hayır, hayır efendim, beni yanlış anladınız. Para için değil tabii ki. <laughs> ne yapacağız Şirin baba? Evet, neredeyse bütün arabalara baktık. Hey, ama şu arabaya bakmadık! Hadi gelin Şirinler! Hadi Şirin'e, Saka neredesiniz? Yoksa buraya mı saklandınız küçük şirinler? Ne kadar da büyük. Kaldırmaya çalışacağım ama yemek daha kolay. <gülüyor> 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 ay, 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 ay. <laughs> Az daha eziliyordum. Bulabildim mi Obur? Evet büyük baba hepsini buldum. Buldum buradalar. Ay! Ay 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 ay! bu işe yaramıyor. Sonsuza kadar onları kaybetmek. Zavallı Şirine. Zavallı Sakar. Benim zavallı Şirinlerim buraya kadar geldikten sonra artık pes edemeyiz. Para ödemeden benim küçük mavi yaratıklarımı nasıl seyredersiniz? Küçük mavi yaratık mı? Aa, istediğiniz paranın on katını size verebilirim. Sadece bakmak istemedim. Onları satın almak istiyorum. Hepsi bu. Bu ses bana tanıdık. Gargamel. Ya. Bundan nefret. Boş ver. Benimle gelin. Büyük bombastan yıldızlarını satmasını mı istiyorsun asla? Ama istediğinizin iki katını vereceğim ve bu her işe yarayan kediyi size bedava verebilirim. <laughs> İlgilenmiyorum. Beni bir daha rahatsız etmem. Sahnelemem gereken bir gösterim var. Belki küçük yıldızların istediğin gösteriyi yapamayacak kadar yorgun olurlarsa fikrini değiştirirsin. <laughs> Hangisinin daha kötü olduğunu bilmiyorum. Bombas mı Gargamel mı? bu çok zor bir karar Şirin'e. Hey, bu duman nereden çıktı şimdi? E, bu, bu duman değil. Bu, bu, bu. Aa, kar... Aa, kar... <laughs> Azman, Bombas bu işe yaramaz, Şirinlerden kurtulmak için bize yalvaracak zorunda. <laughs> Şirin'e, ne oldu sana? Sanırım Gargamel onları uyutacak bir sihir yapmış olmalı. Gösteri başlıyor. Ve şimdi bayanlar, baylar işte huzurunuzda sizleri şaşkınlığa uğratacak... ...dünyada bir eşi daha olmayan Şirinler. <laughs> Isteriz, uyanın, uyanın lütfen bunu bana yapamazsınız. Cık cık. Sanırım küçük şirinlerin seni başarısızlığa uğratı dostum. Yine mi sen? Evet, görünüşe göre küçük dostların işe yaramıyor. Buna rağmen sana bir iyilik yapıp onları alayım Demek <laughs> bana iyilik yapmak istiyorsun. O halde seninle arabanın arkasında görüşürüz. Hayır, dur, bombaz dinle. De. Bak, bak sana bir şey teklif edeceğim, dur. Pekala, ortalık temizlendi. Çabuk olun Şirin yoksa hepimiz kendimizi bu kafeste bulabiliriz. Zavallı Şirine. Zavallı Sakar. Hayır lütfen yapma, başım çok ağrır. Başım şimdi de ağrımaya başladı. Azman bir şey yap, beni kurtar! Azman! Ve şimdi bayanlar ve baylar... <laughs> ...gösteri devam ediyor. Sizlere... ...korkunç büyücüyü sunuyorum. bir kere seyredin. Lütfen bakın hoşunuza gidecek. Eminim bundan. Oh. <laughs> neler oldu? Ha, evet, ne, ne oldu? <laughs> Şimdi baba, ah, seni gördüğüme çok sevindim. Ha, Tanrım, bu gösterişinden kurtulduğuma çok memnunum. Eminim sizin ne hissettiğinizi çok iyi anlıyorlar, bakın. Yo. Yo! Hey, bu da nedir Şirin Baba? Şişt, dinleyin. Bizim peşimizden geliyorlar Şirin Baba. Çabuk olun, şu kütüğün içine saklanalım. Ama ama beni anlamıyorsunuz. Bakın, bu sefer gerçekten paranızı ödeyecektim. Hiç önemi yok. Ödemeyi bu şekilde yapmanı tercih ederim. Ne? Bu <laughs> işte seyretmeye değer bir gösteri. Ne demek istedin şirin baba? Yani mutlusun. <laughs>